Linea aracımıza multimedya montajı sağlayacağız. Android 10.1 geri görüş kamerasını takacağız. Soketlerimiz burada. Hadi bakalım başlayalım. Sökme işlemimize başladık. Gördüğünüz gibi. İlk önce bunları çıkartıyoruz. Şunları da sökeceğiz. Bu şekilde yer açılıyor. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi çerçevemizi takacağımız için burada bir bölme var. Bu bölmeyi kesiyorsunuz. Kestikten sonra double'ınız rahat bir şekilde oturuyor. Şu an buranın kesim işlemini yaptık. Kablolarımızın bağlama işlemini sağlayacağız. Hadi bakalım ona geçelim. Evet. Aracımıza da ekran takıyoruz. Geri görüş kamerasının da montajını sağlayacağız. Buraları söktük. Bu şekilde kablomuz burada. Ön tarafa kadar geçireceğiz kablomuzu. Hadi başlayalım. Evet. Kameramızın montajını sağladık. Stopumuza bağlantısını yaptık. Bantlamamızı sağladık. Şimdi bez bantla tekrardan güzelce izole edeceğiz. Hadi bakalım yavaş yavaş toplayalım.